Merhaba arkadaşlar. Bugün James ablamla beraber Brawl Stars oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Aa, bu kostümü görmemiştim Rosa'nın. Rosa'nın mı o?
Hmm. He Rosa.
Danısı. Bende ne internet kötü ya şu an.
Ben de iyi şu an. Hatta ben de ekran kaydı alayım.
Ben de bildi
Bir dakika dur. Ben
bildiğin benim Michael Jackson gibi geri ileriye falan dans ediyor.
ben de hatta şu an ekran aldım. Açık benimkisi de.
Tamam.
Eğer hani sıkıntı olursa ben de bir şey yapsın diye.
Hop.
Hemencik buradan yükleriz benimkine.
Tamam. Sanırım videodan oluyor benimki. Dur, videoyu birleştir.
Ha, ben şey yapıyorum. Ekrandayım, sen kapatabilirsin. Benim ekrandan devam eder.
Tamam. Yok yok ben
Hoparlör de açık. Şey hoparlör de mikrofon da açık. Yani bir sıkıntı yok.
Yok ya, ben de yapayım.
İyi, tamam. Şimdi hangi karakter seçeyim? Janet. Seçtim.
Ben de şöyle açayım arkadaşlar size sesi. Çok açtım. Tamam. Bu okeydir herhalde.
Evet, bu arada okul nasıl gidiyor arkadaşlar? Allah.
Şu Barley'i inşallah alacağım da. Çok kötü oluyor.
Eskiden Güney'le hep biz P K X'de oynuyorduk arkadaşlar.
Evet.
Belki neydi oyunun adını ya? Oynayacağımız sonra.
Free Fire.
Ha, Free Fire. Bir an söyleyemeyeceğim diye korktum.
Allah!
Ah be.
Jumpscare attı. Jumpscare attı.
Hiçbir şey olmaz, boş ver.
Ben biraz neyi alayım?
Başka şeyler de oynayalım. Knockout oynayalım mı? Knockout.
Olur olur olur. Knockout. Knockout.
Knockout.
Knockout <laughs> dedim bir anda.
<laughs>
Knockout'sa ben Edgar'ı seçerim.
Ben de
O senin çok destansın var.
Colette. Kimin?
Senin.
Ya.
E benim iki tane olduğuna göre.
Şimdi sana hesap kaldı. Arkadaşlar Güney'in eski hesabı gitmiş. Ban yemiş Güney.
Yes.
O yüzden Güney yeni hesap açtı. Biz de oradan Güney'e kupa kasıyoruz. Allah Güney sakın ölme.
Yok yok ya, ben bu Leon'u öldürürüm. Çok kolay. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya git gitti.
Allah öldüm ben arkadaşlar. Nasıl öldüm?
Hayır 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 hayır. Bu gaz mı?
Nasıl olabilir?
Gaz. Ya oradan uçsana, ölmeyeceksin işte. Ya.
Ya bu ne biçim oynuyor ya?
Ha tamam, kendisini yok ölür.
Ölecek zaten.
İmkan yok Feng'i ölmemesi.
Bak hemen atlamayalım bence. Güney.
Tamam. Ben şuradan.
Heh, birisi öldü. Allah! O hangi savaşçı mı? E, o Rico.
Gel lan buraya.
Rico bende var herhalde. Ben de Rico'yu alayım var. Rico güzel.
Rico zaten vardır.
Hayır bende var mı?
Oha!
Hadi ya öldürürsün hadi.
Böyle bir özelliği mi var? Bunu kazanalım da bir tur daha oynayalım.
Lütfen Levi. Sonra diğer oyunumuza geçeriz arkadaşlar büyük ihtimalle.
No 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 no. Ölme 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 ölme.
Hadi ya.
Ölme.
Bir sonraki oynadığımızda da arkadaşlar sonra bir tur daha oynayacağız Brawl Stars. Sonra diğer oyunumuza geçeceğiz. Muhtemelen diğer videoda olur. Bu kısa oldu ama neyse.
Benim de benim de beş dakika oldu. Herhalde videolar birleştirsin.
Evet.
Çünkü arkadaşlar birkaç sıkıntım oldu. Kaybettik.
Bak kaybettik.
Birkaç sıkıntım oldu arkadaşlar. O yüzden videoyu kapatıp bir daha açmak zorunda kaldım. Eğer arada CapCut girişi falan görürseniz şaşırmayın, videoları birleştireceğim.
Evet. Bakın. Ooo Güney bende bayağı şey ya. Şimdi bakıyoruz. Bir şey gelmedi ya. Sana geldi mi kutu mutu?
Yok.
Bu yeni gelen savaşçıyı da arkadaşlar açacağım.
Yok. Gelmedi.
Rico var mı bende Rico?
Vardır ya, kesin vardır.
Rico evet. Hangisini alayım? Güney.
Ney?
Savaş bak bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi?
Bence ikincisi. Ya da üçüncü, üçüncü.
Bu mu?
Bu yani.
Bu mu? Hadi üç, iki, bir. Ben hazırım.
Wait.
Sen de ben de böyle Colt falan seç. Ya da El Primo. Ya da şey, şey neydi? Bro. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Kol çıktı. Dur ben hangisini seçeyim?
Ha?
Bu. Bu. Bak bu.
O şu bence.
Bu mu?
O. Evet o.
Bu, bu, bu.
Evet bence bence de o.
Bu mu? Tamam. Onu seçtim.
Evet.
Çok rahat aldım. Kenji bendedir.
Bakalım ama belki güç falan vardır.
Benim için zor karakter hiç umurumda olmaz. Çünkü ben benim öldürme kabiliyetim varsa umurumda değil.
Allah, buradan da biri geldi. Yandık.
Bak öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Ya Baz geldi. Baz Baz lütfen Baz.
Allah, tek ben kaldım.
Şey zor. İlk Baz'ı öldür bence. Şey zor. Şey zor. Ha tamam. Sektirerek de bence.
Biraz canım olsun da. Hadi artık. Hadi ya, bu niye olmuyor abi?
Ne oldu?
Allah Allah Allah.
Hadi.
Hayır.
Neyse.
Oo, iyi oynadı ama helal olsun.
Ben ben iyi oynayıp oynayıp alırız. Şu ilk Kenji'yi öldürmeyeceğim. Ya da ilk Kenji'yi öldüreceğim.
Allah, oha.
Oha. Suriye ordusu.
Neyse arkadaşlar, şimdi bu kadardı bu videomuz. Diğer oyun videomuza gelin. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.